Hepiniz hoş geldiniz. Yoğun olmayan bir istek üzerine Galatasaray'ın mali durumunu yorumlayacaktım ama sağ olsun yönetim ve başkan divan kurulunda benim yerime birçok şeyi açıklamışlar, yorumlamışlar. Ben de önemli kısımları size aktaracağım. Ya onların yalancısıyım yani. Tabii videoyu izlemeden önce beğenmeyi, kanala abone olmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Çok ufak da bir düzeltmem var. Geçenlerde ne zaman söyledim tam hatırlamıyorum da Yusuf Demir'in 1.7 milyon euro yıllık ücreti olduğunu söyledim. Benim mallığım. İnternette gördüğün her şeye inanmayacaksın. Kendim baksaymışım hiç böyle bir sorunla karşılaşmayacakmışım. Bir daha daha dikkatli olurum. En son bu sene sözleşmesi 850 bin 900 bin euro civarında bir şey artarak devam etmiş ilk günden bu yana. Şimdi önce başkanın söylediklerinden başlayalım. Açılış konuşmasında Temmuz ayı itibariyle kimseye kulübün borcu yok. Yani yükümlülüklerimiz var. Zamanı gelince ödememiz gereken şeyler var ama geçmişe dair herhangi bir borcumuz yok. Futbolcuya, ona buna hiç kimseye bir borcumuz yok. Bundan sonraki süreci de yükümlülüklerimizi de faaliyetlerimizle karşılayabilecek durumdayız dedi. Bunu bilmiyorum ne kadar doğrudur bu. Yani borç olmama kısmı doğrudur ama faaliyetlerin bütün bu ödemelere yeteceği kısmı o biraz tartışmaya açık olabilir. Onu ilerleyen zamanda göreceğiz. Herhangi bir vergi borcu da kalmadığını, geçmişe yönelik bütün borçların ödendiğini söyledi. Sonra tesislerle ilgili bilgi verdi. Kemerburgaz'ın iki etap inşaat olduğunu, birinci etapının tamamlandığını bu futbol A takımının, ikinci etapında altyapı kısmı olduğunu, altyapı kısmının da inşaatının devam ettiğini, bu arada da ruhsat başvurusu yapılmış. Galatasaray'ın futbol hariç 17 branşı daha varmış. Ne gerek var bu kadar branşa? O da ayrı konu. Stadın yanındaki 60 dönüm araziye spor salonu projesi bitmiş. Onun da ruhsatı için başvurusu yapılmış. Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan veya İl Müdürlüğü'nden onaylanıp ondan sonra ruhsata gidecekmiş sanırım. Yani başkan her şeyi hallettik. Bu artık işte Florya'dan gelen para fona yatırılacaktı. O fondan amatör branşlar karşılanacaktı. Onların giderleri karşılanacaktı falan filan kısmında fona yatırma kısmına geldik dedi. Nasıl geldik bilmiyorum. Yani borçları ödedin de gelir kısmı ne zaman gelecek bundan sonraki gelirler onu bilmiyorum. Şimdi enteresan olan Riva'da da ikinci etap çalışmaları başlamış. Galatasaray'ın Riva projesi, Riva arazisinden. Burada 550 adet villası varmış Galatasaray'ın ikinci etapta. Bu villalardan 70 adeti satılmış. İnşaat devam ediyormuş. Buradan da gelecek bir para var yani sağlam bir para herhalde. 550 adet villa hiç daha az değil. Kemerburgaz'ın bu altyapı kısmının ikinci etap kısmını da Pasifik Holding üstlenmiş. Mecidiyeköy'de yarım kalan inşaatı da Rams'la bir anlaşma yapmış Galatasaray. O da birkaç ay içinde teslim edilecekmiş herhalde. Tam bir ay söyledi de hatırlamıyorum orada. Şimdi hasılatla ilgili detaylara baktığımız zaman benim ilk gözüme çarpan şey sponsorluk, isim hakkı ve reklam gelirlerinin düşmüş olması. Halbuki hep sürekli bir sponsorluk anlaşması imzalanıyor.
Sürekli bir basın toplantısı vesaire. Yani bunun ben düşmüş olduğunu hiç tahmin etmemiştim. %3'lük bir düşüş yaşanmış. Ama Galatasaray'ın bu dönemde bunları referans göstererek, sponsorlukları referans göstererek giderlerini arttırdığını da görüyoruz. Başkanın ve yönetimin söylemleri hep bu yöndeydi. Bu dikkat çekici bence. Bir diğer dikkat çekici şey ise UEFA Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi gelirleri yarı yarıya düşmüş. Bu Şampiyonlar Ligi'nden gelen para ve gelmeyen para olduğu zaman %47'lik bir düşüşe sebep olmuş bu. Ya burada Galatasaray'ın yaklaşık 800 milyonluk geliri pamuk ipliğine bağlı. Bu da Galatasaray'ın aslında yani futbol takımının yönetilebilirliğini daha önce de söyledim. Bunu pamuk ipliğine bağlayan kısımlardan bir tanesi de bu. Yani her sene şampiyon olman gerekiyor. Şampiyon olamazsan daha bu gelirin düşeceği gibi bunun üstüne diğer gelirlerin de düşecek. Mesela mağazacılık gelirlerin de düşecek, kombine gelirlerin de düşecek vesaire. Yani o yüzden futbolcu satması ve futbolcu satabiliyor olması gerekiyor her transfer döneminde veya yazdan yaza sağlam satışlar yapabiliyor olması gerekiyor ki bu hasılat kafasına göre düşmesin. Yani öyle her tökezlediğinde hasılat yarıya inmesin bir anda. Loca, VIP ve kombine satışlarında önemli bir gelir artışı olmuş. Bu zaten belli çünkü zam yapıyorsun sürekli. Fahiş fiyata satılıyor. Bunlar da apayrı konular ama yani fiyatların da çok yüksek olduğu bir gerçek. Ya mesela Galatasaray'ın geçtiğimiz dönemki 392 milyon futbolcu satışlarından transfer vesaire geliri varmış. Yani UEFA'dan tek seferde aldığı paranın yarısını karşılamıyor. Bu da önemli bir fark. Önemli bir beceriksizlik tabii bu aynı zamanda. Satışların maliyeti, sporcu ücretleri 5 milyar 372 milyon, %16 artmış. Burada Osimhen'in yeni maaşı yok. Amortisman ve itfa payı giderleri, bu da bonservismiş, 236 milyon. Burada da %37'lik bir artış var. Buraya yine Osimhen dahil değil. Burada benim en çok garibime giden şey, hepsini geçtim, hepsi olabilir. Temsil ve ağırlama giderleri 35 milyondan 157 milyona çıkmış. %348. Mesela bunu anlatırken İbrahim Hatipoğlu hiç bunu söylemeden geçti. Buna gelen basamakları da atladı atladı birkaç tanesini. Burayı söylemeden geçti. Temsil ve ağırlama giderleri nedir? Bunu çok merak ediyorum ben. Nedir ki bu kadar 157 milyon Galatasaray'da 35 milyondan bir sonrakisini 157 milyona çıkmış. Ne ağırlamış olabilir Galatasaray o bir senede, yani enflasyona vurunca bile bu kadar etmiyor. Yani 35'ten 57'ye çıkması normal olabilir ama 35'ten 157 milyona çıkması bana çok abes geldi. Neden böyle bir şey oldu ve hiç buna dokunmadan neden başka sayfaya geçildi, o da ayrı konu. Ya haftada bir İngiliz kraliyet ailesini ağırlamış olması lazım ki bu kadar para harcansın. Şimdi mağazacılık. Mağazacılıkta şöyle bir şey varmış. 41 tanesi kulübün, 59 tanesi franchise yani bayilik olmak üzere 100 tane mağazası varmış Galatasaray'ın. 100 tane mağaza çok. 59 tane bayi bence çok. 6,5 milyon ziyaretçi olmuş toplam 100 mağazaya geçen sene. Mağaza başına 65 bin yapar. Çok mu az mı karar veremedim. Yani bunun içinde aynı insanın birkaç defa gitmiş olması da var ama yine de az mı çok mu karar veremedim, bilmiyorum. 100 tane mağaza bana bugünün dünyasında, internet dünyasında çok gereksiz geliyor. Yani birçok büyük marka Mağaza kapatırken 100 tane mağazam var diye. Ki bunların 59'unun bayi olması hizmet kalitesi ve fiyat belirleme açısından zaten Galatasaray'ın aleyhine. Bunu neden yapıyorlar bilmiyorum. Çok büyük bir para alıyorlar herhalde ki bayilerden ilk seferde. Böyle bir şeye yelteniyorlar. Ama 59 tane bayi kontrol edilebilir değil. Onun haricinde yapılan işbirliklerinden kazanılan paralar, toplam satış adeti, Reflect'le yapılan anlaşma epey iyi. Tabii bunlar ciro. Bu cironun paylaşım oranını bilmiyoruz. Onu söylemedi. Sadece toplam ciro. Bu kar paylaşılıyor herhalde. Ciro paylaşılıyor bir şekilde. Yani bu 50 milyondan Galatasaray'a ne kaldı? Aşağıdaki 8,5 milyondan Galatasaray'a ne kaldı bilmiyoruz. Bilmiyorsak muhtemelen çok da karlı bir anlaşma değildir. Öyle bir şey olsaydı kesin söylerlerdi. Şimdi Design FC, buradaki rakamlar 2 yıllık, onu söyledi. Burada yazmıyor ama öyle söyledi. 537 bin, 320 milyon, yani yıllık 160 milyon. Yani o formalar için bence işte fena değil gibi. Zaten onlar da pahalıya satılıyor bence o kalitede bir ürüne göre. Şimdi 2021-22 dönemine göre başkanın işte geldiği, Dursun Özbek'in geldiği dönemden bugüne kadar 7 kat büyüme gerçekleşmiş Ciro'da. Ancak satış fiyatlarına baktığın zaman bunda bir zahmet olsun. Yani burada benzer bir ürünün etiket fiyatı onca senede ne kadar artmış onu söylemiyor mesela. Ama Ciro 7 kat arttı diyor. Elbette ki bir başarıdır ama bugün Galatasaray Store'un fiyatlarının çok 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 yüksek olduğunu dile getiren çok az insan var. Bunlardan biri benim ama yüksek yani, bu kesinlikle böyle. Hele bazı ürünlerin yani mümkün değil o fiyatlar etmesi. Ama bak bu bir başarı. Satılan ürün adedinde aynı dönemde 3 kat büyüme sağlanmış. Bu bir başarıdır. Hele bu fiyatlara göre bunu başarmak önemli. Tamam, bu bir başarıdır. Başarıyı takdir ederiz ama başarıymış gibi görünen şeyleri kusura bakmasın. Net borcun EBITDA'ya oranı 1'e 1'e inmiş. Yani şirketin karı borçları tamamıyla karşılıyormuş. Birebir karşılıyormuş. Buymuş olay. Ya personel giderinin cirodaki payı 2,5 kat azaldı. Burada cironun artışı sanıyorum herhalde etkili oldu. Bilmiyorum personel de çıkardıysa ama biraz personel alması da lazım. Galatasaray'ın özellikle mağazacılıkta hiç bahsedilmeyen bir şey var. O da bu kargoların zamanında verilmemesi, hatta hiç verilmemesi, sahiplerine malların ulaşmaması sorunu. Bununla ilgili personel alması gerekiyor. Yani cirodaki payı, personel cirodaki payı düştü diye yani bu alkışlanacak bir şey mi? Bu bence değil. En azından yani elimizde bunu alkışlamak için yeterli sebep yok. 59 tane bayin var. İnternet satışların çok iyi olabilir. Yani iş parayı toplamaya gelince okey ama hizmet konusunda aynı kalite, yani o paranın karşılığı kalite alınmıyor gibi görünüyor. Çok fazla şikayet var. Bunlardan biri de bendim zamanında. Ya personelden tasarruf yapabilecek durumda değil bence Galatasaray. En azından şu anda hizmetin standardı oturmuş değil. Hele ortada başkasının yönettiği 59 tane başka mağaza varken, fiziki mağaza varken kazanç olarak elbette yani neticede Galatasaray'ın cebine giren para okey ama hiç mi hizmeti düşünmeyelim yani? Taraftar buradaki bağ farklı zaten. Normalde müşteri marka ilişkisi değil ki, bu başka bir ilişki. Bu daha duygusal, daha güçlü bir bağ yani.
Dolayısıyla ona göre de hizmette de yani kulübün biraz daha özenli olması gerekir. O bağları iyi tutması gerekir. O yüzden personelden kısmanın bir anlamı bence yok. Burada önümüzdeki seneye dair hedefler belirlenmiş. Onları vermiş. 5,5 milyar. Şimdi ilk 3 ayda Galatasaray Store'un işte bu nasıl oluyor? Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında cirosu 1.7 milyarmış. Yani 5,5'u tuttururuz dedi. 2025-26 sezonunun sonunda 1 milyar 50 milyon hedefler tutarsa eğer kulübe aktaracak para. 1 milyar 50 milyon kulübe bırakırız dedi. Allah'tan böyle şeyleri benim de anlayabileceğim dilde söylüyorlar da ben de bunları anlamakla uğraşmıyorum ekstradan. Size de anlatırken kolaylık oluyor. 2024-25 sezonunda gerçekleştirdiği 85 milyon euro ciro ile mağazacılık faaliyetlerinde elde edilen ciroda Avrupa'nın ilk 10 kulübü arasına girdi. Şimdi başarı mıdır? Başarıdır tabii ki. Buna diyecek hiçbir şey yok. 85 milyon euro ciro. Bunu ikiye katladığında zaten ilk 3'e giriyorsun. Ama buradaki asıl mesele şu. Euro 48 lira. Hadi 40 lira, 45 lira civarında. Hadi ortalamasını 45 lira al ya da 40 lira al, fark etmez. Geçen senenin rakamları olduğu için. Yani senin bununla ilk ona giriyor olman senin fiyatlarının ne kadar yüksek olduğunu gösterir bence. Diğer herkes euro ile satarken sen TL ile satıyorsun. 40'ta biri ya da 50'de biri nasıl alırsanız alın. 40'ı da alsan, hatta 30'da alsan fahiş fiyat yani. Yani bir taraftan övünürken bir taraftan da aslında fiyatların ne kadar pahalı olduğunu gösteren bir tablo bu. Yine de ilk ona girmek en azından önümüzdeki zamanlar içerisinde ekonomi biraz düzelirse potansiyelini görmen açısından önemli bir tablo. Hani hatta bugün kur yarı yarıya inse Real Madrid'de silik yarıştıracak kıvama geliyorsun yani. Bu en azından bize onu gösteriyor ama bu tabii ki tamamen senin elinde olan bir şey değil. Ülke ekonomisiyle alakalı. Ama bugün bu tabloda olmanın sebebi insanların acayip fedakarlığı. Bakış açısına göre değişir. Bu bir başarıdır, değildir veya başka şeyler açıklar. Benim bakış açım böyle olaya. Futbol aklı ile ilgili Galatasaray'ın bir eleştiri olmuş. Başkan da en son kapanış konuşmasında 2002'den bu yana futbolu yöneten sistem çok başarılı. 3 sene üst üste şampiyon olduk. Biz akılsız mıydık? Yani sulandırmanın alemi yok. Burada kastedilen akıl başka bir akıl. Elindeki futbolcuları satamıyorsun. Elinden karlı futbolcu çıkaramıyorsun. Alırken kazıklanıyorsun. Transfer zamanlamasını o 3 aya yeterince iyi yayamıyorsun transferlerini vesaire vesaire bir sürü şey var. Temsil konusunda sürekli bir menajerin yani Gardi'nin eline kalıyorsun. Kulüp personelin değil. Tamamıyla seni temsil etmiyor. Gibi gibi bir takım şeyler yani. Abdullah Bey'in burada yetersiz olduğu, İbrahim Hatipoğlu'nun yetersiz olduğu, hatta o yönetim kurulunun hepsinin yetersiz olduğunu benim söylememe gerek yok herhalde. Bunu herkes fark etmiştir.
Bir futbol aklı olmasa da bir sportif direktör, yani tabii ki futbol aklı olacak. Ortaya bir plan program koyacak ama bir sportif direktör ihtiyacı Galatasaray'da bence de var maalesef. Ama bu kim olur, ne olur? Açıkçası bu konuda herhangi bir fikrim yok. Yani eski futbolculardan bahsediyorlar ama ben öyle her eski futbolcunun kalkıp sportif direktör olabileceğini zannetmiyorum. Yani telefon rehberi kabarık biri sportif direktör olur diye bir şey yok. Ben öyle düşünmüyorum. Bir sürü eski futbolcunun adı geçiyor da yani bu iş öyle bir iş değil. Bu iş başka bir iş. Son olarak Galatasaray adası tabii ki divan kurullarının olmazsa olmazı. Başkanın açılış konuşmasında alkış alan bölümü sadece adayı yaptık kısmı. Sıfırdan yapacaktık, yeniden inşa ettik kısmı. Onda da havuzun derinliğinden memnun değillermiş beyefendiler. Havuz biraz daha derin olmalıymış falan filan. Ya diyorum ya bazen yani bu kulüp bunlara göre iyi bile gelmiş bugünlere, sapasağlam gelmiş olması bile bir mucize diye. Hakikaten öyle yani. Kimler kimler üye olmuş bu kulübe. Bugün Galatasaray'ın üyelerinin %70'i Galatasaray'dan atılsa Galatasaray hiçbir şey kaybetmez muhtemelen. Öyle bir kitle oluşmuş orada ve cemiyet hayatı, sosyetik cemiyet hayatı üzerinden dönüyor her şey. İşte adaya gidelim, adamız var, Kalamış'a gidelim falan. Kulüple, sporla, sportif başarıyla ilgilenen çok çok az bir kesim var. O yüzden Galatasaray'ın ivedilikle tüzüğünü değiştirip, burada tüzük tadil konusu da açıldı. Yeni bir tüzük genel kurulu konusu. Tüzüğünü değiştirip Galatasaray'ın biraz daha dışa dönük üye alımını değiştirmesi lazım. Yani onu arttırması lazım. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.